Abi en çok hangi ünlüyle beraber olmak isterim?
Evet.
Barbara Palvin.
Neden abi?
Abi çünkü çok güzel, seksi bir kadın.
Evet. Ne yaparsın abi 24 saat?
<laughs> Abi evde beraber vakit geçiririz, film izleriz.
Valla.
Aynen abi.
Namaza gideriz.
<laughs> Teravih geldi abi, şimdi namaz kılarız camide beraber oruç tutarız.
Oo, dua edersiniz.
Aynen abi.
Eyvallah. Günah çıkartırsınız.
Ellerimizi açarız, dua ederiz. Aynen.
Sen?
Abi ben Hadise. Hadise.
Neden abi?
Abi Hadise iyi şarkıcı. Müzik söyleriz beraber. Film izleriz. Yemeğe çıkarız.
10 numara diyorsun.
10 numara bir kadın abi.
O kadar yeter mi abi?
Yetmez abi. <laughs> Takılırız birkaç gün.
Eyvallah. Gelin. Çok hangi ünlüyle 24 saat beraber olmak istersin?
Abi Mükremin Gezgin. Mükremin Gezgin. <laughs>
Neden abi?
Abi çok kral adam ya kadın.
Kral adam kadın nasıl oluyor abi?
Aynen o salatalıklı bir bayan.
Peki abi ne yaparsınız? Ne yapmak istersin abi?
Şarkı söylerim. Şarkı söylerim.
Başka abi?
Kayınbabama yemek götürüp gelirim.
Diyorsun.
Aynen öyle abi.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Adam.
İstersin.
Tarkan'la birlikte.
Neden?
Çünkü megastar ve gerçekten çok havalı bir adam. O yüzden onu çok beğeniyorum.
Ne yapmak istersin o zaman içerisinde?
Onunla yemek yiyip sohbet etmek isterdim. Böyle.
Eyvallah sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bilmiyoruz ki. Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Düşünmedin mi hiç?
Abi. Messi ile.
Neden abi?
Abi seviyoruz.
Ne yaparsınız abi?
Vallahi bir yemek yeriz, otururuz, konuşuruz.
Dertleşirsiniz.
Aynen abi.
Futboldan konuşursunuz.
Evet abi.
Eyvallah sağ ol. Teşekkür ederim.
Abi ne diyeyim? Orkun Işıtmak diyeyim. Orkun Işıtmak.
Neden abi?
Abi bilmiyorum yani çok sevdim. Yani çok sevdiğim bir YouTuber.
Evet.
Bayağı bizi temsil ediyor ulusalda da, globalde.
Neler yaparsınız abi?
Abi yani bana challenge vermesini isterim. Challenge'ları yaparım onunla beraber.
Vallahi harikasın ya.
Evet.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Hadiseyle galiba.
Neden abi?
Çok iyi.
Vallahi.
Evet, çok iyi.
Abi ne yaparsın be 24 saat?
Ne yaparım? Yemek yerim <laughs> herhalde, ne yapayım? O Ses Türkiye'ye giderdik herhalde beraber.
Namaz kılardım, oruç.
Başka ne yaparsın abi?
Başka bir şey bilmiyorum. Onu Allah bilir artık. Kader. <laughs>
Gel böyle tabela çıkmasın arkadan.
Abi bu dünyanın en zor sorusu ya. Yani evet, çok düşünmem lazım.
Hadi ya. Çok <laughs> çok mu kararsız kalıyorsun?
Evet. Evet, kesinlikle.
O kadar çok beraber olmak istediğim insan var ki diyorsun.
Evet.
Karar vermekte zorlanıyor musun yani?
Kesinlikle öyle ve
Ama tercih yapmak zorundasın.
tercih yapmak zorunda mıyım abi?
Evet abi.
Abi Yok ya.
Yapma ya.
<laughs> Çıkıyorum.
Gel abi sen.
İsmail Hacıoğlu.
Neden abi?
Seviyorum kendisini ya. Konuşurdum onunla. Evet, bir gün aralıksız konuşurdum onunla.
Vallahi.
Evet.
Sen de oyuncu olmak ister misin abi? Hiç ilgi alanına girmiyor mu?
İstesem yaparım. Eğer ki haysiyetimi menfaatime satarsam yaparım.
Vallahi.
Evet.
Abi süpersin ya.
Yaparım.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Abi. Neden abi?
Öyle istiyorum çünkü.
Abi dur bak, geriye taktırdın beni. Kim demiştin?
Serenay Sarıkaya.
Neden abi?
Öyle 24 saat gezmek isterdim.
İyi vakit geçirin.
Evet.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Vallahi karar vermedin mi?
Hiç aklıma gelmedi. Yok, hayır.
Ani bir soru değil mi?
Evet.
Düşünmedin. Eyvallah, sağ ol.
Değil abi.
Ne? Sen ne diyorsun abisi?
Ferman Akgül yüksek ihtimalle.
Neden abi? Abi dur.
Çünkü yani mangaya olan bir sevgim var o yüzden.
Vallahi ne yapardınız abi?
Aynen öyle. Ya ne bileyim şarkıları falan söylerdi. Ben de dinlerdim yüksek ihtimal.
Ya.
Aynen öyle.
O senden de şarkı söylemesini istese söyler miydin?
Yani denerdim ama sesim o kadar da iyi değil.
Hadi ya.
Aynen öyle.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür
Bilmiyorum. Mehmet Günsür sanırım.
Vallahi.
Evet.
Neden?
Ya çok seviyorum, bilmiyorum oyunculuğunu. Sesini de çok severim.
Nasıl vakit geçirirdiniz?
Ya bilmiyorum, oturup bir kahve içmek isterdim, sohbet etmek isterdim.
Vallahi.
Evet.
İyi. Siz?
Ben hiç düşünmedim. Bir cevabım yok şu an.
Ama yakalandın yani bir cevap ver.
Kim olsun?
Bir tercih yap.
Kalben.
Neden?
Bilmiyorum. Seviyorum kalbini.
Vallahi.
Evet.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Nereden? En çok hangi ünlüyle 24 saat beraber olmak istersin?
Vallahi abi hiç düşünmedim ama biraz düşüneyim ya.
İşte böyle gelir abi soru. Hiç düşünmediğin yerden gelince.
Abi Henry Cavill olsun ya. Henry Cavill olsun.
Vallahi neden peki?
Abi seviyorum adamı.
Ne yapardınız abi birlikte?
Vallahi abi büyük ihtimalle o ne derse onu yapardık.
Vallahi.
<laughs> Vallahi.
10 numarası yani.
Aynen öyle.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. En çok hangi ünlüyle 24 saat beraber olmak istersin?
En çok hangi ünlüyle? Abi kimle olabilir? Yani şu an sorunca aklıma gelmedi ama Duman'ın şeyi neydi ya?
Aa, ismini hatırlayamadım ben de. Recep Tayyip Erdoğan olabilir mi?
Ve <laughs> Tayyip Erdoğan da olabilir. Evet. Tek bak.
Neden abi? Ne yapardın ona? Ne sorardın?
Abi sen çok riskli yerlere giriyorsun ya.
Abi siz tercihinizi orada kullandınız. Ben de arkasından
Abi arkadaşım söyledi, ben söylemedim.
Ben fikir verdim.
O zaman onun
Ben fikir verdim.
Sen neden abi?
kendisi lazım.
Abi ben bilemedim.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Yok, ben ona bir soru sordum. Olabilir mi acaba diye.
Latife olsun değil mi senin abi?
Evet.
Evet. Bir ünlü tercihiniz yok mu?
Yok, teşekkür ediyoruz abi. Evet, evet.
Yakalayamadık, bulamadık. Eyvallah. O kadar çok var ki karar veremiyoruz.
Evet.
Eyvallah.
Şu anda
Evet abi. En çok hangi ünlüyle 24 saat beraber olmak istersin?
ekonomist
Evet, kim abi senin ekonomistin en çok?
kim Türkiye'yi daha şahlarda yaşatabileceği, daha huzurlu yaşatabileceği, daha ekonomi düzgün bir şekilde götürebileceği, hiç huzursuzluk Türkiye'ye yansıtmayacak şekilde, anlıyor musun?
Kim? Evet. Evet. Evet.
Sağcısıyla, solcusuyla, futbolcusuyla, anyasıyla, konyalısıyla, yanlışıyla, doğrusuyla yaşayabilen akıllı adam ve ekonomist ve Türkiye'nin geleceği de gideceği de iyi ölçen birisi. Kim ise ben onunla beraberim.
İsim ver abi.
İsim en büyük şu anda dünyada görünen Tayyip Erdoğan var.
Evet. En büyük ekonomist.
En büyük ekonomist. Ha şimdi büyük diyen de varsa karşıma gelsin desin ki ya ben de buldum bir tanesi, o da şu.
Evet.
Şu ismi Cevher, Ahmet ya da Mehmet. Biz bu adamı bulduk, çıkardık. Bu ekonomist. Yani şu anda bizim gözümüzü tutacak adam göremiyorum Türkiye'de.
Ya Recep Tayyip Erdoğan dedim biraz önce.
Ondan sonrası bir tane daha lazım, o da yok, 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 yok.
Vallahi abi iyi ki var.
Çıksa, çıksa elini öpeceğim. Bak.
Ya iyi ki Recep Tayyip Erdoğan var.
Yahu çıksa elini öpeceğim.
Yoksa bizim ekonomi çökerdi abi.
Bak. Abi.
Enflasyon patlardı Türkiye'de.
Bak Türkiye'de bak, bak, bak. Bak. Kaç tane darbe geldi geçti? 5 tane darbe geldi geçti. Ne o? Deprem, korona, virüs, hastalık. Sağdan vuruyorlar, solda vuruyorlar, cephede vuruyorlar, yerde vuruyorlar, partide vuruyorlar, siyasette vuruyorlar, içeride vuruyorlar.
Yine de çökertemediler abi.
Yıkamıyorlar. Çünkü iman gücü varsa hiçbir gücün gücü imanlı olan kişinin gücünü imanına yetmeyecek. Yıkamazlar da. Ama lafla atar tutar, çavdar eker tarlaya, ben buğday biçerim. Ya biç bakalım bir.
Hadi bakalım.
Sen ne ektin? Çavdar ektin. Nasıl buğday biçeceksin ya? Sen kimsin ya?
Olur mu öyle şey? Değil mi baba?
Yerle göğü yaratan bir Allah var yukarıda. Aşağıda da bir tane reis olur. Ama o reis tabii ki adaletli olması lazım. Adaletli göremeyen de adaletli bir adam çıkaracak, getirecek.
Sence adaletli mi abi?
Diyecek ki biz de bulduk. Bizim adaletli dediğimiz adamız da bu. O zaman biz de inanalım. E yok.
25 senedir Türkiye 84 milyon arıyor arıyor, bir tane adam bulamıyor.
Bulduk abi.
Çıkaramıyor.
Abi çıkardık işte.
İsmin ne? İsmi ne?
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Ondan sonrası ismi ne?
Yok.
Ya Sayın Kılıçdaroğlu geldi, solladılar.
Yok abi. Boş ver abi.
Baykal geldi, solladılar. Özgür de geldi, onu da sollayacaklar. Yani ya adam gibi adam olsa var ya, kale sağlam olursa kimse yıkamaz. Bizi ne Avrupa yıkabilir, ne Asya, ne Afrika, ne Kenya. Çünkü
Abi Kenya mı?
abi biz Osmanlı gücü var, iman gücü var bizde.
Abi yapma.
Gerçek bir asaletli Türklük var bizde. Ha, dalın içinde çakal çukal çok olur.
Bizde derken abi. Abi bizde derken halkta mı iman gücü var?
Biz çakal çukallardan değiliz. Evet.
Halkta iman gücü var değil mi abi?
%90'ında var abi, %70-80'inde var yani.
Eyvallah.
Var abi. Zaten olmazsa Türkiye olmaz abi.
Abi. Abi iyi ki var yani.
Anladın mı?
Yemin ederim yoksa göçerdik be.
Yani anladın mı?
Aynen baba. Allah razı olsun baba. Beni çok aydınlattın ya.
Bir şey değil. Oldu.
Vallahi.
Daha da aydınlanmak için ihtiyacımız çok yani.
Abi seninle sabahlara kadar konuşurum ben ya.
Tamam konuşuruz da benim de işim gücüm var.
Olmaz abi artık işini gücünü bırakacaksın.
Evde ekmek beklenim var.
Müsait olduğunda beni arayacaksın, geleceğiz sohbet edeceğiz seninle.
Dayı şimdi bak, Türkiye var ya, toprağı sağlam, insanı sağlam, beyni sağlam. Bu
Abi niye insanlar kaçıp gidiyor ülkeden?
abi
Neden doktorlar, mühendisler, mimarlar kaçıyor ülkeden abi?
Avrupa'da kaçıp göçen Türkiye'ye gelenlerin sayısını biliyor musun?
Bilmiyorum.
10 katı. Türkiye artık dünyada ünlü bir ülke.
Ne anlamda ünlü abi?
Abi bilimde, kültürde, ilimde, akılda, mantıkta, huzurda.
Ekonomide.
Abi bak şimdi biz evde 3 kişi, 4 kişi bir bakamıyoruz.
Evet.
84 milyona her bir devletin gücünün harcı değil bakmaya. Bakacak. Ama gökdelenlerde yaşatacak da yatakta bakacak diye değil. Herkes çalışacak. Türkiye'de haylaz çok, hain çok, çalışmayan çok, haramla yaşayan çok. Onlar da huzur bulamıyorlar.
Onların yüzünden zaten ülke bu halde abi.
Abi bak huzur bulamıyorlar. Huzursuzluğu getiriyor, devlete yansıtıyor. Devlet ne yapsın ya?
Evet abi, haklısın abi ya. Vallahi el öpülecek adamsın.
Abi hain. Kendi cebinin haini, çocuğunun haini, evinin haini, rızkının haini, tenceresinin haini. Çalışmadan ben diyor, devlet çöktü diyor, bana bakmadı diyor, bakamıyor diyor. Bu devletle bu iş olmaz diyor. Sen ne verdin devlette, sen devletten ne bekliyorsun? Bak ben 70 yaşındayım. Gece gündüz yollardayım, çalışıyorum. Devlette gerekirse bir kuruş mu katmada bulunmak istiyorum ve katkı istemiyorum devletten. Çünkü 84 milyona bakmak çok zor.
Abi.
Allah'tan Türkiye toprağımız güçlü, sağlam, vatandaş sağlam.
Abi ya. Ben bu kadar donanımlı biriyle ben daha önce konuşmadım abi ya.
Evet. Evet.
Vallahi götürdü abi.
Var mı başka diyeceğin, soracağım bir şey?
Abi alkışlayalım abimizi abi.
Ben de abi.
Sağ ol. Teşekkür ederiz abi.
Allah Türkiye zeval vermesin.
Abi.
Çünkü mezarımız burada.
Eyvallah baba. Sağ ol.
Hadi iyi günler size.
Blok 3.
Kim ya?
Rapçi abi.
Vallahi mı?
Evet.
Çok mu ünlü?
Ünlü birazcık ya.
Ne yapardınız peki?
Eril enerji abi.
Vallahi ne yapardınız birlikte?
Valla. Ne yapardık? Vakit geçirirdik.
Neler hep tavla oynar mıydınız?
Şarkı söylerdik abi.
Evet.
Öyle yani.
Keyif alırdın.
Evet, çok keyif alırdık.
Para istemezdi zaten.
Para isteme, o öderdi her şeyi abi.
Vallahi.
Valla.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nereden takip edeceğim röportajını?
Nereden abi?
Burada yazıyor bak, Egenet TV YouTube'da.
Egenet.
Kızlar abone olun kanalıma olur mu? Tamam arkadaşım, onları da abone yap.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Konuşabilir miyim?
Merhaba.
Neyle ilgili konuşuyoruz abi?
Abi hangi ünlüyle 24 saat beraber olduk?
Blok 3.
Kim ya?
Rapçi abi.
Vallahi mı?
Evet.
Çok mu ünlü?
Ünlü birazcık ya.
Ne yapardınız peki?
Eril enerji abi.
Vallahi ne yapardınız birlikte?
Valla. Ne yapardık? Vakit geçirirdik.
Neler hep tavla oynar mıydınız?
Şarkı söylerdik abi.
Evet.
Öyle yani.
Keyif alırdın.
Evet, çok keyif alırdık.
Para istemezdi zaten.
Para isteme, o öderdi her şeyi abi.
Vallahi.
Valla.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nereden takip edeceğim röportajını?
Nereden abi?
Burada yazıyor bak, Egenet TV YouTube'da.
Egenet.
Kızlar abone olun kanalıma olur mu? Tamam arkadaşım, onları da abone yap.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Konuşabilir miyim?
Merhaba.
Neyle ilgili konuşuyoruz abi?
Abi hangi ünlüyle 24 saat beraber olmak istersin?
Hangi ünlü?
Söyle abi.
Şimdi 24 saat hangi ünlüyle birlikte olmak isterdim abi? Bilmiyorum ki abi.
Öyle kaldın abi.
Abi bilmiyorum ki ya, hiç aklıma gelmedi şimdi sen direkt sorunca.
Abi bir sürü ünlü var ya, bir tanesini tercih edeceksin.
Abi bir sürü ünlü var.
Kızlar merhaba.
Abi şeyle Kıvanç Tatlıtuğ'la birlikte eğlenirdik abi.
Neden abi Kıvanç Tatlıtuğ?
Ya da İbrahim Tilaver abi.
Neden abi?
Eğlenirdik abi.
Ne yapardınız abi?
Gezerdik.
Sallama hocam.
Makara adam.
Valla.
Evet abi. Görüşürüz abi.
Eyvallah. Sen abi.
Vallahi ben kimle olmak beraber isterdim? Kimle olayım? Abi ben de bir düşüneyim ya. Kim var lan?
Ebo var. Ati var.
Battın sen ya.
He?
Gümledin abi sen.
Ati var. Abi bu ne ya abi?
Abi ben Ati ile beraber olmak isterdim abi.
Gümledin abi. İyi abi, bilmiyorum. Abi en çok hangi ünlüyle 24 saat beraber olmak istersin?
En çok. Kafamda hiç yok ya. No 1 olabilir ya.
Aniden geldi soru.
Evet, No 1 olabilir ama.
Neden?
Seviyorum şarkılarını ondan dolayı.
Vallahi.
Hı hı.
Sen abisi?
Erkin Koray abi. Erkin Koray.
Neden abi Erkin Koray?
Bilmiyorum, hayatı birazcık zor bir insan gibiymiş gibime geliyor.
Abi Erkin Koray'ı kaybettik ya.
İşte yani yaşasaydı olmak isterdim.
Vallahi.
Evet.